Getir. At üstüne komple. Şurayı bas iki ayağınla. Şurayı da da bas. Aşkım iyicene bas. İyicene bas, ölmeyecek şekilde.
Bırak.
İyi basamadın, çıkmıyor. İyi bas diyorum sana. Çıkarttık.
Örtüyü nasıl alacağım?
Hadi git. Tamam hadi git hadi. Git bir daha gelme.
Keşke otaya bırak. Ota bıraksaydık keşke.
Yavru mu nedir bu ya?
Ota mı bıraksaydık acaba? Baksana kokluyor bir şeyler. Keşke ota bıraksaydık.